Ölçme değerlendirme 6. soru. Ayça bir odanın yüksekliğini dolaylı yoldan ölçmek için yeni bir yöntem geliştirmeye çalışmaktadır. Yönteminde ip ve cetvel kullanan Ayça, odanın bir duvarının alt köşesindeki P noktasına, yani şu noktaya bir parça ip bağlar ve ipin diğer ucunu sağ eliyle göz hizasına tutarak duvardan geriye doğru yürür. Şöyle duvardan geriye doğru yürüyor ve ipin bir noktasında göz hizasına tutuyor. Duvara olan mesafesini ayarlamak için sol eline aldığı 15 santim uzunluğundaki cetveli duvara paralel olacak şekilde tutar. Şurada elinde 15 santim uzunluğunda bir cetvel var Ayşe'nin ve bunu duvara paralel olacak şekilde, bu önemli tabi, duvara paralel olması, şöyle duvara paralel olacak şekilde tutuyor ve Ayça'nın elindeki ip de şurada P noktasına bağladığı ip göz hizasına kadar tutuyor. Cetvelin alt kısmı P noktasıyla cetvelin üst kısmı duvarın üst köşesindeki K noktasıyla aynı hizaya gelene kadar cetvelin alt kısmı P noktasıyla aynı hizada, üst kısmı da Ayça'nın gözü ve cetvelin üst kısmı aynı hizada olacak şekilde, yani böylece doğrusallığı garanti etmiş oluyor. Aynı hizaya gelene kadar yürümeye devam ederek duvara olan mesafesini ayarlar. Yani Ayça öyle bir ayarlıyor ki duvara olan mesafesini, Ayça'nın gözü, cetvelin üst ucu ve K noktası doğrusal. Yine Ayça'nın gözü, cetvelin alt noktası ve P noktası doğrusal ve aynı zamanda cetvelin de duvar düzlemine paralel olduğunu biliyoruz. Bu tam anlamıyla şuradaki küçük üçgenle büyük üçgenin temel benzerlikten benzer olması için yeterli bir durum. Buna göre Ayça'nın odanın yüksekliğini hesaplayabilmek için kullandığı yöntemi açıklayınız. Bu arada cetvelin uzunluğu 15'ti. Ayça burada şu yöntemi kullanıyor. İpin uzunluğunu nasıl olsa ölçebilecek. Ayça için zor olan duvarın yüksekliğini bulmaktı. Çünkü oraya ipi uzatamıyordu, ulaşamıyordu. Ama elinde uzunluğunu bildiği bir cetvel ve uzunluğunu bildiği bir ip var. Ve benzer iki üçgen elde ederek bu oranları kullanarak aslında duvarın yüksekliğini, yani ona h dersek, bulabilecek. Şimdi B şıkkında Ayşe'nin gözü ile P noktası arasındaki mesafe 572 santim diyor. Yani ipin uzunluğu 572 santim. Ki Ayça bunu ölçebilir, ipin uzunluğunu.
Cetvelin alt kenarı ile Ayça'nın gözü arasındaki mesafede, yani şurayı da 26 diyor. Şurayı 26 diyor. Yani tamamı 572, tamamı 572 ama şurası 26. Bu sayede küçük üçgenle büyük üçgen arasındaki benzerliği bulabiliriz. 26 bölü 572. Bu da sadeleştirildiğinde önce 2'ye bölündüğünde 13'e, bunu da 2'ye böldüğümüzde 250, 30, 286 oluyor. Bunu da 13'te sadeleştirdiğimizde 1'e 22 oluyor. Yani oran 1 bölü 22. O 1 bölü 2 22 oranı küçük üçgenin şu kenarıyla 15 ile h arasında da olduğunu biliyoruz. 15'in h oranı da 1 bölü 22. O zaman h eşit oluyor 15 çarpı 22. Bu da hesapladığımızda 220, 330 yapıyor olsa gerek.